İşte karşınızda iki renk seçeneğiyle Milano S dört yüz. Çok kısa özelliklerinden bahsedelim. otuz sekiz beygirlik dört yüz C C bir makina. S dört yüz modelimizin bir başka özelliği ise su soğutmalı olup kayış aktarmalıdır. Aynı zamanda açık hava filtresi de mevcuttur. Modelimiz ön arka A B S sistemine sahip. Aynı zamanda kombine fren sistemi de mevcut. Depo üzerinde bir adet U S B çıkışı, start stop butonu, gösterge panelimiz mevcut. Gösterge panelinin altında iki adet buton bulunmaktadır. Bu butonlarla ekrandaki değişiklikleri sağlayabiliriz. Evet, bir de makinemizi çalıştıralım, bir de sesini duyalım. Şu anki güncel fiyatı üç yüz dokuz bin T L. Tüm Musatti bayilerinden alabilirsiniz.